Herkese merhaba arkadaşlar. 4 Element Ateş grubundan Halil Ateş. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videonun açışını yapacağız. Söz verdiğimiz gibi. Şimdi tek tek Yusuf Ateş'i, sonra evinden Mertcan Turan'ı evinden ziyaret edip evinden alacağız. Kısmetse bugün videoya geçiyoruz. Ben istiyorum ki beraber sizin de dahil olduğunuz videolar olsun. Yani bu tarz içerikler düşünüyoruz. Umarım tutar, umarım beğenirsiniz. Şimdi öncelikle Mertcan'ı evinden uyandırmaya gidiyoruz. Testo Taylan'ın ev ziyaretini çekmiyoruz, merak etme. Yani saat 12. Umarım uyumamışlardır. Geldi. Kapat. Videoyu kapat ya sen.
Nazif, ÖSS'yi kaçırdın. ÖSS'yi kaçırdın Nazif.
Nazif uyan, sınavı kaçırdın Nazif. Oy oy piçe bak.
Sen buralara nereden geldin?
Yaradana kurban olayım.
İçeride. Kes. Bunun gözüne ne olmuş ya? Ha? Kurban oldum. Ha? Biz şimdi Yusuf abilere geçeceğiz. Ben niye ona Yusuf abi diyorum abi? Yusuf. Tamam. <laughs> Ben şimdi Yusuf'lara geçeceğim. En geç bir saate hazır ol. Hadi. Sen de yat. Pis yemek. Kapat. Gidelim. Evet, gördünüz arkadaşlar. Bir tanesi böyle. Üyelerin bir tanesi. Ben onlara dün geceden söyledim ki arkadaşlar öğlen 12'de hepimiz hazır olun diye. Bir tanesini zar zor uyandırdık. Bakalım Yusuf ne yapıyor? Umarım o bizi yanıltmaz. Umarım o hazırdır. Hadi gidelim bir de onu uyandıralım. Ve şunu söyleyeyim, ben geceden beri bu heyecanla uyumadım daha. Hani bir kusurum olursa affedin. Uyanı şaşırtmıyor.
Nasılsın?
İyiyim Testo Taylan. Hoş geldin Testo Taylan.
Nasıl gidiyor?
Sen müsait mi?
İyi gidiyor.
Kimse gelmedi. Kardeşim ben bugün sana söyledim. Saat 12'de hazır olun dedim. Doğru mu? Saat 12, siz daha biriniz kahvaltı yapıyor. Biriniz daha uyanmamış.
Guten Morgen.
Guten Morgen Allah. Ne yapıyorsun yemekte? Arkadaşlar şimdi biz kahvaltımızı yapalım.
Sen şimdi bunu <laughs> yayınlamayacaksın değil mi?
Gel gel. Yemeği göster bak. Kahvaltı yapıyor. Yusuf Bey, Yusuf Bey. Mertcan Bey yemeğinize kötü dedi. Gelsene ver bir kamerayı ver.
Abi tezgahı göstermiyor.
Tezgah bırak. Arkadaşlar sabah kahvaltısına ne hazırlıyorsun kahvaltıya?
Sucuk yok ya. Ha?
<laughs> Kahvaltıya.
Konuş artık.
Ne var ne yok? Arkadaşlar bugünkü tarifimiz
Sade küfte. Çiğ küfte.
Ha, çiğ köfte.
De şefin spesiyalini unuttun Yusuf.
Evet, şefin spesiyeli arkadaşlar.
Şefin spesiyeli neydi abi?
Abi yarım kilo yumurta. Ondan sonra bir çay kaşığı torsil. Biraz da <laughs> deterjan.
Çok tutmuyor.
Ama çok iyi YouTuber olur benden ha.
Tabii.
<clears throat>
Yani şununla ünlü olmak istemiyoruz. Belki bitme, belki bunu keseriz. Oraya ben bir tane sucuklu yumurta koyarım. Buna şey diyorlar bizim yörede. Bir dakika. Yumurta çorbası diyorlar, doğru mu? Sen buna ekstra bir de su katıyorsun herhalde.
Aynen öyle, doğrudur. Bu şimdi okunmuş bir yumurta çorbası. <laughs> Abi.
Bunun için çok malzeme harcadınız, doğru mu?
Tamamdır oğlum, rahat bıraksana tabii.
Seni rahat bırakmayacağım. Arkadaşlar grubun en takıntılı üyesi bu. Bir tane ayakkabı bile seçemeyiz. 6 ay bir ayakkabı süreci olur. Bugün yumurtayı yapışına hepimiz büyük ihtimal şaşırdık. Hani nasıl karar verdi? Acaba 6 ay önceden planlanmış bir şey miydi? Bunu kendisine soruyoruz. Evet Yusuf Bey. Daha önce planladınız mı böyle bir şey?
Getir göster abi.
Çorba mı bu?
Arkadaşlar bu
Ne menemen ne çorba.
3 kulhu Allahu ehad bir Fatiha okunmuş bir yumurta, omlet, salçalı yumurta. Yani inanın bana bunu restoranda 1300 <laughs> Junior 1300 TL'yi yemezsiniz. Evet arkadaşlar. O editi yapıştırırsın abi.
Tabii, güzel. Peki Cezene Burak bunu beğenecek mi?
Mertcan niye gelmedi? Cezene Burak, meydan okuyorum sana. MasterChef Türkiye.
Öyle bir neyse. Arkadaşlar şimdi biz kahvaltımızı yapalım.
<laughs> Yayınlamayacaksın değil mi?
Sen yayınlamayacağız değil mi? Tabii ki yayınlamayacağız. Biz böyle bir şey yapabilir miyiz arkadaşlar? Bu kadar kötü insanlar değiliz. Bizim moderatörlerimiz ve kameramanımız. Öndeki arkadaş. Güvenlik. He? Sen basit bir iş, seni azarlamak istemiyorum değil mi?
Ağzını kapat, sesini kes, maskemi ver, sen bir yardımcısın.
Bak şu tut ya.
Tamam.
Artık sabır lan şurada. Heh. Tamam. Bağlama şu tut şöyle ya.
Tamam. Oldu mu acaba? Tamam.
Arkadaşlar şu an neler çektiğimi hiç kimse anlatamam. Bir insan ki cehaletten 2 saniye önce doğmuş. Şimdi yani daha cehalet icat edilmedi, Yusuf dünyaya geldi. Sen süngeri düşürmüşsün bile, Yusuf sünger nerede?
Bozuldu.
Ya Testo Taylan bozulmadı.
Tamam tamam.
Aferin, aferin.
Ben kimlerle başladım bu yolculuğa bilmiyorum. Çık.
Açık mı şu an?
Orada bekle, bir ses gelsin.
<clears throat> Mertcan Bey merhaba.
Ağzına sokma. Bak psikopat etme beni.
Tamam.
Ağzına sokma oğlum şurayı bak. Uzak tut, sana sinir ediyor.
Oradan da kalacağım.
Al sana.
Basma, al kırdım kırdım.
Yusuf, Yusuf sen niye her şeye zararsın? Kurban olayım Allah aşkına mikrofonu bozdun.
Ben ne yapayım abi?
Şunu kenarı nasıl bozdun ya?
Ne bileyim yanlışlıkla oldu.
Çok yanlış seçim vallahi bak çok yanlış. Yusuf istifa.
<laughs>
Yusuf kim ya?
Arkadaşlar gerçekten Halil abimin zoruyla bu videoya dahil oluyorum. Yani bilginiz olsun, rica ediyorum beni bir şekilde kurtarın bundan.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Zorlamasaydık. Bazı şeyler zorlamayınca daha güzel. Şimdi artık kamerayı ver de sana kamerana gel. Şimdi merhaba arkadaşlar diyelim.
Evet, evet.
Hani seni sadece nazif olarak biliyorlar Mertcan.
Bile.
Ama titremiyor kamerası.
İnşallah yumurtlamayı başarır ya.
Şemsettin.
Şöyle bir poz verelim.
Evet.
Gel artık Yusuf.
Efendim abi.
Şimdi artık
Efendim abi.
Tamam.
Şimdi.
merhaba arkadaşlar.
Hayır. Peki mavi yazım yeşil olması.
Grup üyeleri sonunda bir araya gelebildik.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbim?
Bir şey var ya, Adanacı var. Abi de ya de video çekeceğiz de.
Oğlum şunun başlığı da düşmüş.
Bir varsa iki tane acı biberim var mı ya? Ama çok acı olsun de. Burada nerede market var lan?
Evet abi.
Shell'de bulamazsın. Şeye git ya, bizim Ayşe Mehmet'e falan gitsene.
Mertcan.
Orada acı biber vardır. Yoksa acılardan çal.
Şey ya. Bunu bir şey söyleyeyim mi? Apu çıkarttı.
Apo çıkartmadı. Bir şekilde. Abi Allah aşkına gel şu kanalı açalım. Allah peygamber için. Merdo şuraya gel şu kanalı açalım ya.
Tamam hadi.
Abi Allah aşkına gel şu kanalı açalım. Allah peygamber için. Evet arkadaşlar, sonunda kahvaltımızı yaptık.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bu videoyu bitiremeyeceğiz gibi ama olsun. Şimdi bunları hepsini dartların içine rastgele yerleştireceğiz. İçinde cezalar ve ödüller var.
Herkesin tuttuğu kendine yani kısacası arkadaşlar. <laughs>
İçinde ödül de var, ödülleri koydum bilmiyorum.
İçinde ödül var. Ödül ne?
Büyük 10.000 lira.
Ödül arkadaşlar, ödül, gerçeği söylüyorum size. Ödül ne? Ödül 1 lira. Cezayı yememek.
Sen kime ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun?
Herkes sırayla birer tane açacağız işte.
Heh, tamam.
Amacı ona göre adım atalım.
Tamam.
O zaman ilk açılışta şöyle yapalım mı?
Farkımız tarzımız. İki.
İlk kim atmak istiyor mesela?
Ben atayım.
He?
Değil mi?
Çok kabul iyi oldu. Yusuf ikinci atmak ister misin?
Olur.
Tamam olur.
Fark etmez.
Küçükten büyüğe yapabilirim.
Atayım mı?
Heh.
Geç.
Ben cavuk açacağım gibi.
Geç.
Dedim. Ben istesem vururum.
Dururuz ya.
Bir şey sorabilir miyim ya? Kameramancı çok oynuyor gibime geliyor.
Tamam.
En yakın buna
Mertcan, gel Mertcan, en yakın bu.
Evet. Aç bakayım. Abi ne ama nasıl bir cezalar koydun?
Bakalım Recep Bey. Şansın bahtımıza ne var? Acı biber ye.
Seve seve.
Acı biber ye.
Seve seve. Acı biber yemiş adamım.
Diana, Diana, Diana.
Al bismillah.
Acılına bakıyorum.
Acı acı bak.
Oha lan gözü doldu.
Gözleri yaşardı.
Su ver.
<laughs> Benim Kur'an çarpsın. Bitmez en sevdiğim şey acı.
Ben ishal olacağım.
Ağzına sıçtım ya.
İkinci korktuğum şey yumurta zaten. İnşallah Yusuf vuracak.
Bildiğim bir şey var.
Bildiğim tek şey. Şimdi.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat şunu. Hiçbir şey bildiğim yok.
Geçti mi acısı?
Burada kaldı.
Harbi mi?
Abi rüzgardan dolayı hile var. Ben kabul etmiyorum. Bu Bu ne abi?
Bende de öyleydi. Bende de öyleydi. Oo Halil abi.
Tamam. Yusuf en yaklaşık olan bu kanka.
Evet.
Doğru mu? Tamam. Benim istediğim tek şey. Ay!
Göster abi.
Ne diyor?
İstediğini giydir.
İşte bu.
Ceza bu.
Giydireceğim.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
Biz sana istediğimizi giydireceğiz. Kur'an çarpsın.
Bir dakika.
Bir tek.
Yok oğlum öyle şey mi var?
Sütyen.
İstediğini giydir.
95 sütyen.
Yusuf biz iki kişi, sen tek kişisin, tamam mı? Bu senin için ceza zaten. Bu ceza kısmıydı.
Nasıl bir ceza?
İstediğini giydir.
Tamam o zaman şey padişah.
Şego. Tamam.
Tamam abi.
Çoğunluk neyse olur. Şimdi iki kişi, doğru mu?
6 krampon.
Öyle bir şey yok. Sen bize bırak kardeşim. Ben Tangayı giydirmez.
Bizde. Bizde. Recep İvedik ceketi.
Vay, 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 vay.
Arkadaşlar.
Okey miyiz?
Şimdi Yusuf Ateş'in cezasına geçiyoruz.
Hadi şimdi çekilmez. Gözüm senin ne giyeceğim?
Şimdi Yusuf'un etek videosuna geçiyoruz.
Etek.
Yusuf şöyle bir tane etek. Yarım crop. Önden bağlanmış.
Aa.
Bugün günlerden ne? Onur haftası.
Ne onur
Bugün
LGBT yürüyüşü. Baba gidiyoruz.
Taksim'e çıkartalım Yusuf'u.
Ali abi. Biz seks işçileri varız.
Var olacağız. Gerçeğimiz, başımız aynı oynuyor.
Adamları nasıl kırdın ya?
Tek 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 atın.
Gözümüzü çıkartma.
Helal lan sana.
Sen oynama.
Abi
Hiç önemli.
Ceza var.
Ceza var, hediye yok oğlum. <laughs> Değil mi?
Sen güvenlikçi değil misin? Bak sen ne diye aldık senin işi?
Güvenlikçi.
Güvenlik şefi, doğru mu?
Evet.
Bak seni döverim çocuk.
Oğlum böyle duracağım.
Bizim bir
Bak millet geliyor burada şey. Allah'ım inşallah ilkten ödülü tutarız da. Rezil olmayız da.
Neyi vurdu?
Allah aşkına.
Abi en yakın zaten belli bu.
Evet.
Siz de bakın.
Hala bu nasıl acı lan, midem kazındı.
Allah'ım cep bank.
Tamam lazım.
Ne yok?
Aç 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 aç.
Şeyle başa ne vardı?
Kelo.
Kriz mi?
Kriz ne yapayım ki?
Kral vezir. Ama kral.
Yüce kraldı. Babam ya kral.
Aha kral vezir yazıyor. Vezir bu, kral biziz.
Aynen öyle.
Salak. Tek kral oldu.
Az önce benim şeyim ödülüm öyleydi.
Ülkeyi tek kişi mi yönetir, iki kişi mi?
Takma kafana, takma kafana.
O zaman istediğini giydir. Ben giydireceğim.
Kral. Yusuf.
Ben giydireceğim o zaman değil mi?
Ya o cezaydı. İstediğini giydir.
Ya bu da ceza.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sen kime giydireceksin o zaman? Sen kime giydireceksin?
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Yaptıracağım bana ikimize.
Arkadaşlar siz de Yusuf'un vurduğu cezayı kendisi mi çekmesi lazım? Bizim mi çekmesi
Bir şey demek istiyorum.
Ceza değildi o ödül.
Bir şey bu ödül ama.
Ben diyorum ki biz iki kişiyiz.
Bu ödül ama.
Şu an üstünlük bizde. Kral vezir zaten bu.
Bu ödül ama. E tamam, para da ödüllendi. Bir tane ödül vardı.
Tamam.
Nerede bu? Niye şimdi tezgah yaptın sen bize?
Tezgah lan bu.
Daha var içinde işte, vurmadı ki daha. Aa.
Şimdi kral vezir dedin ya.
Al Mert'cim, al dördünü, sen ancak tutuyorsun.
Kral vezir dedin ya.
Ben kralım.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bu da başka videoda olacak.
Heh, bunu demek istiyorum başka videoda.
Evet, başka videoda ikinizin içinden geçeceğim. Güvenlik şefi uç. Dört. Abi bence bariz bu.
Üstteki.
Allah'ım yumurta.
Gider misin?
O da o kadar küçük değil galiba.
Evet. Hile var abi.
Ay, adını mı değiştireceğim? Ne ilgili?
İnşallah sosyal medyada çıkar bak seni.
Çiğ yumurta.
Abi açmak istemiyorum ya.
Aç artık aç. Ne yazıyor?
Sosyal. Benim Instagram'a bakabilirsin.
Telefonu alacağız.
Tamam, o sosyal medya.
İstediğim ya hari. Sosyal medya, WhatsApp'ta sosyal medya.
Tam bak.
TikTok'ta sosyal medya.
Tam bak.
Selena Gomez'in ifşasını paylaşacağım ben.
Birisine yazamazsın. Kontrol diyor.
Yaşlı dedeler beklesin.
Kontrol dedi. Birisine yazamazsın.
Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Ver. Çık abi. Keşke.
Zaten bir şey yok ki.
Önce bekle bir tane, ben bir tane bulayım ben. Gel.
En aşağılarda bu sonlarda bir
Ben buldum. Tabii tabii.
Bulduysan bana da göster.
Ben göstermem. Videoda görürsün.
Kim o ya? Kim ya? Şşş. Vallahi hatırlamıyorum, yemin ediyorum.
Tamam.
Tamam ya deli, ben bakmak istemiyorum ki. Oğlum şimdi sen onu paylaşsan ayıp olur.
Yo, onu paylaşmaz ya. Onu kendisi bakar.
Başka bir zaman yazmayız.
Buyurun. Abo.
Ortası.
En yakın 13 numara.
Yusuf bence en yakın bence şu, doğru mu Yusuf?
Bence ikisine de bakalım. Hangisi iyiyse o.
Yusuf.
Nereye vurdu ki?
Bak buraya vurduğu için bence burası seçilsin.
Buraya vurdu. Bu abi bu.
Tabii tabii. Beyaza beyaz.
Ya buraya gel, soracak kurgu diyorlar.
10 bin lira.
Ver ver.
Engelli.
10 bin lira.
Ben konuşmaman lazım.
Aç hemen, aç hemen. Çiğ yumurtayı ye.
Hadi yapamam hadi.
<laughs> Bana cin ver yedim ama.
Öyle bir şey yok.
Beni gram ilgilendirmiyor.
Böyle bir şey yok.
Yumurtanı yiyecek.
Bara gideceğiz.
Tamam. Kabul. Durdur kaydı.
Bara gidelim.
Bir şey yok ki.
Nasıl öyle bir şey yok?
Beşiktaş yok.
Al para karşılığı yaptırıyorum.
Cezamı Miraç yiyecek diye bir şey mi var?
<laughs> Güvenlik değil mi?
O zaman onu bize yaptırırız.
Hey oğlum. Yumurtadan korkuyorsa karşılığı verecek burası.
2000 lira, hayır 2000 lira yerim. Ne kiracak?
Gidelim bu biz.
Poşet borusu. Yusuf çok basit bak, çok kolay bak. Kır. Çek gitsin lan.
He?
Ben yapamıyorum ki ama.
Bu yer, bu adam yer.
Çok kolay lan bak. 2000 lira yaparım.
Sen ne yersin?
Ver 2000 lira.
Yok ki.
Cep bank yap 2000 lira.
Tamam kabul.
Ver at.
Kabul.
500 lira yaparım.
Hesap at şimdi.
Maaşım yatsın, maaşım yatsın.
Öyle bir şey yok. <laughs> Bak yaparsın gel. Gel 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 yapar.
Yapamam amına koyayım. Çekemem.
Gel bak şu çöp var, gel gel.
<laughs> Değişik insanlar.
Güvenlik şefi burada bekle.
Çiğ yumurtayı kusacak, iyi izle.
Üstüne kıralım.
Manyak mısın sen? Şöyle hadi.
Ben Kemal geliyorum.
Yusuf çok basit. Şuna. Heh. Bak direkt kır ağzına yut Yusuf. Kur'an çarpsın çok sağlıklı bir şey. İnsanlar bunu güzel yiyorlar.
Bunu müzisyenlik hayatı için yap.
Evet.
Hadi hadi bak Yusuf sana sarısı kalmasın. Bırak gitsin.
Evet. <laughs> Yumurtaya öpücük attı. Ben kabul etmiyorum. Yemin ederim şöyle yaptı ya. Yaptı bıraktı ya. Öpücük attı ya.
Bara gidelim.
Civciv zevke geldi.
Böyle bir şey yok.
Yutmak değil de ağzında tut çıkarsan da olur. Ama yapma.
Oğlum tutar mı bak. Şu ben ağzımda kalınca.
Baba hareket şu.
Evet.
Küfürlü konuşmuyor lütfen rica ediyorum.
Doğru diyor. Gerçekten doğru.
Ben her sahneyi kesmek istemiyorum. Ona göre kolaj, ona göre efekt yapmak istemiyorum.
Yalnız güvenlik şefim. Bizim eşyalar eksik.
Hayır, eksik değil, orada var.
Eksik eksik.
Allah'a emanet olun.
Güvenlik şefi.
<laughs> Çiğ gitti. Acı biber de gitti.
Evet.
Kur'an çarpsın ağda var.
Sende bana ver.
Bence bana yapabilirsiniz. Benim kılım yok zaten.
Bacak ama ağda ne seçerim. Ağda ne ben bacak, bence bacak.
Bacak bacak.
Yok abi bacak yok. Bacak olmaz amına koyayım.
Nereye?
Benim kasım acı oraya etki eder.
Bacak.
Bacak oğlum bacak.
<laughs> Olsun oraya etki eder o.
2'ye 1.
Oğlum göğüs daha kötü.
2'ye 1. Bacak.
Göğüs yok zaten.
Neler etmiş?
Demokrasi. Çık çık ben vururum belki sizi.
Attın dışarı attın tekrar attın. Heh.
Aha. Vurdu bu sefer.
Güzel attın amına koyayım.
Aynen bu sefer yaptı bu.
Bu bir şey söyleyeyim mi?
Yine buydu ha.
Hile yapıyor.
Bu 10 binlik ha.
Yok lan.
Abi
İki seferdir
Ben yerlerimi
%100 10 bin.
buna denedi.
Kabul etmiyorum.
Bu AD'ye benziyor. Burada bir şey gözükmüyor.
Aç. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Ay! Pas.
10 bin.
Kur'an çarpsın pas. Al.
Bir daha atıyor.
Pas pas. Tur geçti.
Hayır hayır.
Turum geçti.
Hayır, pas pas. O bitti daha.
Turum geçti. Ben bunu şanslıyım.
Bir daha atıyor, kabul etmiyorum.
Can.
Hı?
Bir de cezaya devret var bir de.
Buna yakın.
Kırmızıdayım.
Buna yakın.
Tamam.
Abi bir şey söyleyeyim mi? 10 binlik.
Hayır.
Her birinde de 10 binlik diyorum. <laughs> Öyle değil mi?
Hayır.
Pas dedi.
Kamu spotu verdim ha.
Pas olduğunu nereden bileceğiz?
Baktım ben.
Yazdı.
Ama beni çektiriyor ki buradan size bir kamu spotu.
Gördüm ben.
Ses geliyor ya.
10 bin!
Harbi mi?
10 bin!
Bence ben yeter video.
Göster.
Ben alayım 10 binimi ben gidiyorum. Havadan 5 bin lira para var. Kim vurmuş?
Yusuf kaldı ortada. 5000 lira versin. Açan.
Ben atarım.
Tamam bu.
Evet, alalım lütfen.
Ha. Hayır, ben yer değiştirdim.
Ne diyor?
Limon.
Ne diyor?
Bir takipçiye saat.
Bir takipçi. Tamam bu güzel, sıkıntı
Tamam.
Ne?
olmaz.
Arkadaşlar.
Abi biz cömert insanlar olduğumuz için aynen sıkıntı yok
Çekiliş.
Yayını takip eden, kanala abone olan, like atanlardan herhangi bir tanesini seçip ona bir tane saat gönderecek.
yani.
Buna dahil olmak isteyen sadece bir kanala abone olmanız yeterli.
Tamam benim 10 bin liram ne zaman geliyor? 5 bin lira anlaştık. 5 bin lira ne zaman geliyor?
Ben de para yok.
Gel gel gel. Gel. Çak.
Chocolate aynen. Evet sıra yine bana mı geldi?
Evet.
Ver ver.
Dart yok bende abi. Bende 10.000 var. Ben bunu arkadaşlar ben bunu cebime saklıyorum. Bana lazım olacak bu. Para vermesi şikayet edeceğim.
Güvenlik.
Diğer dart nerede?
Güvenlik.
Orada ne işi var? Bir şey söyleyeceğim. Her birimiz kendi şeyini eline alsın.
Halil abi A'da pas başka bilinmiyor değil mi şu an gerisi?
Bir tane devret var. Allah'ım devret. Tamam.
Yapıştır.
Biraz çekil.
Ona göre davran. Kralken sana 5000 lira para alacağım.
Bana <laughs> Bu.
Hemen mesafe ölçelim de yakın bu. Allah'ım çok büyük gözüküyor. 10 bin lira ödül desek. Aa büyük ikramiye yazmıştık doğru ya.
Abi bu hangisi?
Büyük ikramiye ne amına koyayım? Milli piyango mu?
Kur'an çarpsın bu galiba.
Halil abi 20 bin lira girmişler bin lira.
Bir gün boyunca hayır deme.
Kral vezir de adam paket aldı. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Kral vezirden vazgeç, bundan da vazgeçelim. Kabul ediyor musun? Kabul ediyor musun bunu?
Ne?
Kral vezirden vazgeçsin, biz de bundan vazgeçelim.
Öyle bir şey olmaz salak. O zaman O zaman
Yapacak.
Yapacak mı?
İzleyicilere ihanet etmiş oluruz.
Tamam, hayır demeyeceğim bir gün boyunca. Ne istersen yapacağım.
Bir gün boyunca hayır diyemeyeceğim.
Ne
Hayır diyemiyorum değil mi? Vermiyorum <laughs> diyemiyorum ki. Vermiyorum.
Size de vermeyeceğim.
<laughs> Düğüne kıyamet.
Bir dakika bekle siz gelmeyin.
Ben alacağım.
Bu.
A'da olmasın ya.
O da büyük.
A. Cezayı devre.
Bir dakika ne kaldı ki? Bir pas var.
Yemin ederim var ya çok şanssızım abi ya.
Aa. Yusuf. Hepsi. Aa bir de ödül var. Cep 1000 lira cep bank var, bir de o var.
11 bin lira güzel.
Harbi ama.
Dışarıda.
Şu. Ne dışarıdası?
Dışarıda abi, dışarıda.
Tamam bir de kabul ediyor ya. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Abi biz attık dışarı ama.
Kabul ediyor, bir şey olmaz.
Tamam.
Ben siz kabul etmeniz diye aldım.
Nasıl kabul et? Doğru diyor. Siz öyle yapmadınız.
<laughs> Tamam.
Ada.
Ben dedim dışarıda. Beni gram ilgilendirmiyor.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un cezasına geçiyoruz. İyi ki almadım. Hiç sevmediğim bir cezalardan bir tanesi de buydu.
Çok mutluyum.
Yani yumurtaya razıydım.
İyice yap, iyice yap, iyice yap. Yok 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 yok.
Yeter ki bence bu kadar oldu Yusuf. Artık olduğu kadar olmuştur bak olmuş.
Olmuş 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 olmaz olur mu? Yapacağız yapacağız.
Sıcak gelmesi lazım.
Bak Yusuf fazla şey yapma.
Abi gözünü seveyim ya.
Apo hocam.
Yeter yeter abi yeter.
Ayakta Apo. Ayağa kalk. Şu an sıcak mı?
Yanıyor yanıyor.
Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar. Hoş geldiniz abi. Peynirli yumurtalı Kürt işi yapıyoruz.
1,
2, dur. Dur, ne inecek dur.
Siz diye merak etme.
Ya.
Şimdi çekelim mi?
Lan
Umut!
Benim olasın. Abi ben bu saatten sonra yokum. YouTube.
Oha.
Ayıptır ya, gözünü seveyim.
Abi. 4 kere kullanma hakkını tek seferde doldurmuş. <laughs> Adamı böyle yola getirdiler. Her cezadan kaçmaya çalıştı. Yumurtayı da başka bir gün başka bir şekilde yine yiyecek.
Tutmuyor ha.
Aynen öyle, kesinlikle haksız.
Şimdi artık Mertcan'ın senin cezan var mıydı?
Yok.
Bunun cezası yok mu ya?
Tam cezası
Acı ben tek vardı. Üstem içinden geçelim.
Adam günah keçisi.
Bu ne ya abi? Bu ne
Bacağı adam.
Çak çabuk.
Demiri vurun abi.
Bir tanesi eksik.
Tamam onu da sayıyoruz bu.
Kabul ederim ya, bir şey olmaz. Bizden ekmek buradan.
Bir tanesi eksik bunun.
Kabul etti.
Bende.
Güvenlik şefi.
Evet kabul etti. Güvenliyim ben.
Aç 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 aç.
Beyle başlıyor.
Cep bak mı?
Ben kaybettim.
Ben kaybettim.
Sana pankart yazıyorum ben kaybettim diye. Şöyle pankartlı bir şekilde bekliyorum 15 dakika.
Hadi canım. Çok iyi.
Zaten bir tane pas var. Bir de 1000 TL var.
Evet kim tutturursa.
Tamam ben 1000 TL kabul ederim. Pası artık siz kendiniz halledin.
Hadi hadi.
Cezayı devredim var çünkü.
Sen oyna oyna. Hangisi
Bu.
Oğlum,
say siyah say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8
Bu nasıl
Tamam bu.
3, 4, 5, 6, 7.
Ya taş kağıt
8.si bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam bu. Bu 7, bu 8.
Bu pas ya.
Açsana.
Acumet bu pas Yusuf çok küçük.
Belli olmaz.
İşte bu.
1000 TL.
1000 TL cep var.
Sen veriyorsun.
Hayır biz.
Oğlum öyle şey mi olur ya?
Biz vereceğiz.
Telefonuma 15.000 lira alırım.
Bir şey diyeceğim ama çocuğun cezası yok ki.
Onu vereceğiz sana zaman.
Yok dur şunu demek istiyorum.
15 bin lira ne alaka ya?
Niye anlaşma yaptık?
10 lira demedi ya.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen Türkçe anlamıyor musun?
Demek istiyorum. Bir şey demek istiyorum. Benim ceza devredim var mı?
Var.
Ceza var mı?
Var.
Ne var ceza?
Vuramaz ki ceza kalmadı ki.
Tamam bitti o zaman. Ne zaten?
Ama editlerde ne yapılacak? Oradan hemen sonra senin cezan yayınlanacak çünkü. Oraya kopyala yapıştır yapacağız Yusuf.
Bence de Diyor.
Doğru mu? Sen blok yaptığın için ben o kısmı alamadım.
Ama biz anlaştık adamlar 5000'i kesti 5000'e bitti.
Ama diyor.
Var sosyal medya. Var nasıl yok?
Salak, böyle bir şey yaparsak Biz böyle bir şey yaparsak eğer kendi değil.
Anlaşma sıkıştık benim için biter imzadır.
Biz böyle bir şey yaparsak eğer kendi aramızda anlaşma yaparsak eğer kendimize değil. Bizi izleyenlere ihanet etmiş olacağız. Sıkıntı zaten. Şey yaparız. Hesap kimde çekeriz.
Tamam
Bir tane oyun yaparız. Hesap kimde diye yaparız.
Tamam.
Kim kaybederse hesap öder.
Aslında bak ben koydum.
Yusuf, versene şunu Allah aşkına. Daha ilk içerikte bunu mahvetti bak.
Halil abi şimdi sadece şimdi sadece Tamam.
Daha ilk videomuz belki bunun ikinci serisi gelecek.
Şimdi sadece şey diyeceğiz.
Ortada dert yok.
Görüşürüz. Tamam görüşürüz.
Ya.
Allah'a emanet olun.
Hani Allah'a emanet yap. Kapat lan amına. Diye çıkacağız ya.
Al ama.
Şöyle gel Apo.
Bak o 20 milyonu ver.
O 20 milyonu ver yoksa seni paramparça ederim. Çağatay.
<laughs> Atamayacak.
Sensin.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadık?
Ya bırak kırmızı şortlu.
Lütfen şu videoyu kapatıp çıkalım.
Evet, gelir misin yanıma?
Evet arkadaşlar, bir dart videosunun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlu edebilmişsiniz.
Bizim için çok güzel bir şey.
Görüş ve önerilerinizi her zaman bildiriniz. Lütfen, bu bizim için çok değerli.
Bir fikriniz varsa da bize sunun.
Bir sonraki cezalarda ne tür cezalar istiyorsunuz? Bunu da belirtin yorumlarda.
Evet.
Serinin devamını istiyorsanız like'larınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi. Zaten videolarımız diyorum, bir tane videomuz tek var şu anda. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğendiğiniz sürece daha güzel içerikler gelecektir. Bir fikriniz varsa bize sunmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.